Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ILLYRIAN sunucularında tam arkamızda bulunan kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş tane Tofaş aracımızla abi kekoluk yapmaya çıkıyoruz. Yine ekiple birlikteyiz. Birazdan hepsini sizlere tanıştıracağım. Hemen şöyle sizlere fazla bekletmeden abi videomuza geçelim. Önce aracımızı tanıtayım şöyle kişileri tanıtmadan önce. E, aracımız çok bildiğiniz üzere yüz yedi bin beş yüz lira harcanan e, o meşhur Ünal Turan'ın Tofaş'ı arkadaşlar. Şöyle hatta bak kapıyı da göstereyim size. Bak kapı nasıl kapanır abi, bak bak. Çat. Duydunuz mu? Bak yüz yedi bin beş yüz abi. Boşuna yüz yedi bin beş yüz lira harcamadık bu arabaya yani. Bunun hepsinin bir şeyi var. Şöyle bir ekibi baştan tanıtalım. Şöyle birinci kekomuz e, yarışmaya Adana'dan katılıyorsun herhalde Berk. E, ne söylemek istersin?
Ya, Adana'dan geliyoruz. Burada valla Los Santos'un şehrini karıştıracağım.
Yok. Yakışır, yakışır. Araban güzelmiş. E, ikinci sırada Burak var.
Eyvallah.
Siyah Tofaşıyla birlikte. Burak da yine saçlarını e, evdeki jölesiyle yapmış, ayırmış. Çizgisini de çekmiş. Burak.
Buyur kardeş.
<laughs> Burak hoş geldin. Tamam, Burak'a da hoş geldin diyoruz. Burada Umut var. Umut yine abi adam yataktan kalkıp gel. Ben size demedim mi abi şu adamı önce haber verin diye. Gözünüzü seveyim ya. Adam yataktan kalkıp gelmiş ya. Burak hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
<laughs> Hadi bakayım, iyi sürüşler diliyorum. Burada Yamaç var. Yamaç gayet bir İstanbul beyefendisi gibi kırmızı tofaşını almış. E, kıyafetleri düzgün. <laughs> Yamaç hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk. Yani onlar gibi değilim biraz ama
Sese gene
Aynen aynen.
yine başlıyız yani.
saygı
Anladım anladım, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar şöyle binelim bir araçlara, kapı seslerini bir duysun herkes bir. yüz yedi bin beş yüz lira harcanan Tofaş'ın kapı seslerini herkes eminim duymak ister yani. Kapat abi bak. Çat. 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 İşte bu abi, işte bu. Yani bir Tofaş'tan beklentim budur abi. <laughs> Hadi bakayım. Evet Burak sen önden çık. Arkadaşlar bugün ee, Tofaş araçlarımızla birlikte şöyle konvoy halinde bir e, otobana çıkacağız. E, otobana çıktıktan sonra e, bir gazlama, bir hızlanma, bir makas atma, bir çılgın dönemimiz olacak yani. Hiç merak etmeyin. Sizin beklentinizi karşılayacağız. Rahat olun abi. Beklentinizi karşılayacağız yani. O konuda bir şeyiniz olmasın. Şöyle farlarımızı da yakalım. Bak Burak dedim ki o kadar xenon takalım dedim şu farlara. Bizi normal şeyde sarı farlarla gezdiriyorsun ya.
E işte standart.
Yalnız seke seke gidiyoruz ha, görüntüye bak. Berk düz gel Berk. Berk daha otobana çıkmadan makaslamaya başladı. <laughs> Arkada. Oğlum yavaş Berk, öldüreceğim milleti, öldüreceğim. Hadi bakayım devam ki abi.
Abi aracımız on numara. Yani şimdi e, hangi taraflarını yüz yedi bin beş yüz lira harcadığımızı saymaya kalksak roman olur. Yani araç komple sıfır arkadaşlar. Bu aracı şu anda e, Tofaş toplasın bu kadar sağlam toplayamaz yani. Bizim kadar sağlam toplayamaz. Aracımızı şöyle bir yakından tanıtayım. Yani farz et ki biliyorsunuz yine vazgeçilmez Ünal abimizin aracında. Arkada eskisi gibi yazısı yine dikkat çekiyor. Araçların e, pasta cilası atıldıktan sonra e, üzerinde kalan lekeleri yalayarak çıkartıldı arkadaşlar. Özellikle belirtmek, <laughs> belirtmek istiyorum. Tertemiz. Hadi bakayım. Hadi şöyle bir kapışıyor muyuz abi? Ne yapıyoruz? Bir Tofaş power yapıyor muyuz? Hadi bak girerim o aradan ha. Allah. Oğlum <laughs> ya ne yapıyorsun? Umut. Umut sakin ol Umut. <laughs> Allah bela. Abi ne oluyor? La tamponu yamulttum la. La abi gitti tampon. Abi bir tampon borçlusun bana ha yamaç. Bir tamponumu alırım şeye gidince. Şehre geri girince. Var mı şöyle bir makasım? <laughs> Anam oğlum.
Uy.
Lan.
Aa, aa kafam. Ya bu nedir kardeş ya?
Kardeş yavaş ya.
Abi.
Mahvettin Tofaş'ımı. Ne yapacağız şimdi? Bu ön tamponu ne oldu şimdi?
Abi bir şey diyeceğim. Ne olacak şimdi? <laughs>
O hangi tırrek? O bana vuran hangi tırrek?
Ya sopam yok mu benim ya bagajda?
Bir şey diyeceğim. Biz biz ne konuştuk bak.
Bir dakika dur.
Geleneksel e, Los Santos Tofaş toplantısı bu sefer kaza olmayacak diye konuşmadık mı abi?
Kardeş hep senin yüzünden Medine harabelerine döndü amına koyayım.
<laughs> Abi dur. Dur. Dur abi tamam küfür etme abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunları artık şeyde şehire şehire gidince yaptırırız <laughs> abi. Böyle mi gezeceğiz? Ne yapalım?
Bremen dur, bende mekaniklik var.
Ha, dayı dayı gözün seveyim bak şurada tamponu yamultmuşuz.
Sen rahat ol.
Şu tamponu sana zahmet. <laughs> Bir müdahale et. Abi baksana araba mahvoldu ya, yemin ediyorum. Neyse. Of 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 abi ya dön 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 Umut dön. Ah yavrum benim, yapıyorsun bu işi ha. Harbi diyorum yapıyorsun. Dön abi dön. Berk sen dönme kardeşim. Sen dönme. Yolu mahvettim Berk. iki dakikada şurada on metre gidemedik ya.
Ya senin yüzünden, senden ötürü, senden ötürü.
Oh. Abi on metre gidemedik. Böyle bir şey olamaz ya.
Süremediğin Tofaş'a biniyorsun.
Sıkı- Sıkıntı çıkmasın ha.
Hadi bakalım Bremen, Allah'a emanet.
Şey yap, direksiyona bir in bin yap istersen Burak. Sana zahmet şu arabanın, turuncunun.
Tamamdır Bremen, sen merak etme, halledelim.
Şöyle bir aynen. Heh tamam. Neyse bir şeyler oldu <laughs> ama oldu herhalde ya. Tam olmasa da idare eder. Neyse tamam, bana salabilirsin arabayı.
Sağ farım gitti senin yüzünden ya.
Hadi gel abi yan yana.
Sıkıntı yok kardeş, halledelim hemen.
Gel abi yan yana. Şöyle bir size sıfır yüz denemesi yapalım. Yak lastikleri abi. Bir F P S şey yapalım burada. Gel abi yan yana gel. Hepimiz bir yan yana gelelim.
Lastik patlatmayın.
Abi herkesin tek farı patlak, yemin ediyorum yok böyle bir şey. Dakika bir gol bir ya. Gel yan yana abi.
Burak gelir misin?
Geliyorum, aracı tamir ediyorum. Kardeş hele bir dur ya.
Kanka la lastikleri patlatmayın ha, aman diyeyim. La hava da karardı şansımıza. Hadi abi şu üçten geri sayıyorum buradan, Allah ne verirse kalkıyoruz. En sağdaki şey yamaç değil mi? Şey yamaç sen direkt köprünün üstünden git, diğer taraftan inersin.
Aha.
Oğlum kim patlattı lastiği?
Oo.
<laughs> Ben dedim.
Elim patladı ya.
Allah <laughs> aşkına bak.
Kardeş.
Söyledim ya, bak söyledim ya.
Kardeş belat kardeş ya.
Da söyledim ya Burak.
Gaza fazla bastım ya.
Burak bir inbin yap, öyle yap Burak. İnbin yap.
Dur bir dakika. <laughs>
Ya ben sana ne diyeyim ya Allah aşkına. on dakikadır yoldayız abi, gittiğimiz mesafe bir kilometre yok ya.
Ayağım takıldı gazda kardeş ya.
Neyse abi ben şöyle... Ulan benim arka far patladı la oğlum. Selami ustası, ben seni bulurum. Ben seni bulurum. Abi düz yola giderken arka stopum patlıyor ya.
Sağ ol kardeş.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olamaz ya. Tamam mıyız abi?
Tamam mı abi?
Tamam, drag için hazır mıyız?
Ver köprü.
Abi Los Santos Tofaş drag gecelerine hazır mıyız? Hadi üçten geri sayıyorum. Hadi. Patlat egzozları, patlatmış şöyle ateşleri görelim. Patlat egzozları abi. Patlat patlat patlat. Abi çatışma çıktı diye polis basacak burayı birazdan ha. Hadi dayı dur, daha başlamıyoruz. Dur gözünü seveyim dur. Sayıyorum hadi.
Oğlum kanım kaynıyor, devam et.
Hadi. üç, iki, bir, yapıştır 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 yapıştır. Allah. Allah abi uzadım be. Harbiden uzadım be. Allah'ına kurban be Tofaş. Yalnız abi tek spo, tek spo, aa konuşamadım. Tek stopu patlak Tofaş'la artı on beygir kardeşim. Oha abi ne yaptın sen? Speedhack mi açtın? Nasıl geliyorsun? Baba adam speedhack açmış. Çılgından.
Ya sen rahat ol kardeşim, bize her yer Ankara.
Abi böyle bir şey olamaz. Adam speedhack açmış abi. Böyle. La bu ne?
Alakası alakası yok.
Adam otuz beş kilometre geriden yetişti bana.
Recban.
<laughs> Allah Allah tamam yavaş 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 Allah. Dur la kayıyor dur la. Dur dur dur. Dur abi dur tamam tamam.
Aha bu.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi arkası nerede? Burak bir bekle bakayım. Arkası yok <laughs> oldu şu an. Arkası nerede abi? E, arka taraf bir ses verin. Alo.
Kardeş sen rahat ol ya, tur bindiririm ben.
<laughs> Baba istersen bir dön şöyle bir kontrol edelim. Adamlar yok oldu çünkü. Arkada yoklar şu an. Ha tamam bir kişi geldi. Berk geliyor abi. Berk geliyor. Berk de seke seke geliyor. Gayet iyi.
Benim tampon şey gibi oldu yalnız. Beşik gibi oldu. Bir oraya bir buraya.
Tamam Umut geliyor. Evet alkışlarla Umut. Ee, mükemmel bir atlayış. Yamaç yok abi.
Nerede?
Yamaç'ı kaybettik arkadaşlar şu anda.
Umut abi de yok.
Yok Umut burada ya.
Esselam. <laughs>
Önde.
Nerede?
Buradayım kardeş.
Ha öndeymiş.
Ya, Yamaç'ı kaybettik evet. Ya, Yamaç ses şöyle bir Yamaç'ı arayın abi. Nerede ya bu Yamaç?
Neyse arkadaşlar bu yolda bu yolda yaşamak da ölmek de bir ekip işidir.
Ya boş ver. Boş ver.
Maalesef Yamaç bize arkadan diyor ki beni bırakın siz devam edin. O yüzden abi hadi devam. Şöyle bir yap, bir makaslık bir ortam yap. Burak'la biz bir makasa girelim. Geçin öne Umut, e, Berk'le siz bir öne geçin. Şöyle abi e, artık şeyde yorumlarda bir o, oylama yaparlar yani bu makaslara.
Gelme falan.
Önce bir Burak girsin. Üf. La dur Allah belanı.
Ya Allah.
Abi tamam, buna buna on üzerinden bir Allah o ne lan?
Abo.
Anam anam.
Kardeş.
Ya <laughs> Allah'ını sen yamacı durdursun abi, bas bas, yamacın frenleri patlamış, bas. La şu yamacı tutun, adamın frenleri patlamış la. La abi.
Adam yok oldu.
Yamaç bekle, yetişiyoruz. Yetişiyoruz yamaç, bekle bizi. Abi nerede bu, köprüden mi uçtu? Yok şu anda burada.
Hiçbir yerde yok.
Ana adam gözlerimizin önünde aktı gitti yemin ediyorum ha. Abi böyle aha dur adam abi Allah ne verdiyse gidiyor la, freni patlamış adamın, şunu bir tutalım abi.
Ha gördüm gördüm, devam ediyor. Devam.
Allah Allah Allah. <laughs> Adam. La la ne oluyor?
La kardeş ne yapıyorsun?
<laughs> Abi arka, arkada bir mavi tofaş gördüm, yemin ediyorum havada yetmiş tane takla attı abi.
Benim gözler sıkıntılı herhalde kardeş.
Neyse Burak, senin şurada sağda solda bir yerde bir mekanın vardı. Orayı bir çekelim şu araçları ya. Neresiydi orası, bir çay içelim.
Gel aga gel.
Ha, şu, az ilerideydi herhalde. Burası değildi ya.
<laughs> Bana bir şeyler oldu ama.
Vallahi ben seni en son bir yetmiş defa takla atarken gördüm Berk. Abi arka stopta patlak. Şş, dikkatli gelin ha, mesafeli gelin, yemin ediyorum. Sıkıntı yaşarız. Abi kimsenin ışıkları yanmıyor. Ben şöyle uzunlarımı yakayım bari. Karşıdan birisi gelse bittik şu an abi. Karşıdan biri gelse bittik abi.
Allah'a emanet gidiyoruz.
Yavaş yavaş. Dayı kaçtan gidiyorsun dayı la, kaçtan gidiyorsun? Dur. Abi o ne?
Oha yamaç.
Yamaç senin gözler gitmiş Yamaç. Abi Yamaç içimizden geçti şu anda.
Şuraya baksana, Medine harabelerine döndü araç.
Yemin ediyorum Yamaç içimizden geçti böyle.
Ya olsana kardeş ya.
Sen bir de benim araca bak istersen abi.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Salın abi bana lütfen.
Şunu da bir et usta ya.
Salın abi.
Abi zincirleme kaza, birbirimize girdik, şu halimize bak. Adamın tamponu yok la. La dayı sen bu arabanın tamponu ne yaptın?
Vallahi en son bak İngiliz anahtarı getirdi bir de ya.
O adam adam elinde neyleymiş?
Bak
Baba onu inşallah arabayı tamir etmek için çıkartmışsındır ha Yamaç.
Allah.
Allah.
Benim benim tampon yine gitti dayı.
yani o, o önde duran kimdi?
Yamaç sen.
Yamaç gel.
O önde duran kimdi? Bak şöyle çok Bir de
Robot yamaç.
Yamaç, senin seste çok sıkıntı var kanka.
yapıştırırım.
Şu an anlamıyoruz seni. Boş ver. <laughs> Boş ver kanka. En sağlam araba benim. Abi şöyle yapalım bak şimdi bu videoyu izleyen kişiler bence bugünün en sağlam arabasını ve e, en berbat arabasını seçsin abi. <laughs> Şimdi şu Turkuaz. E, Turkuaz birinci seçenek. Abi ikincisi benim arabam. Şöyle gösteriyorum. Benim araba yine biraz toplu bak. En toplusu benimki gibi duruyor. Üçüncüsü Umut'un araba. Umut'un şöyle bir kaput açılmış. Kaput kapanmıyor abi. Tırnağı kırılmış. Ee, şöyle bir arkadan bakalım. Umut'un araba da temiz ya. Yeşil. Şu kırmızı. Oho, Yamaç tamir etmiş abi. Ben bunu saymam. Yamaç az önce içimizden geçti. Yamaç tamir etmiş abi. Tamam Yama Yamaç
Ulan kardeş, Bremen kabul etmiyorum. En iyisi benimdi bir defa. Yamaç girdi bana.
Yamaç diskalifiye. Burak'ın araba e, ikiye bölünmüş arkadaşlar. Araba Tofaş'tı. En son Lada Samara olmuş. <laughs> Yamulmuş. Araba şekli şemali değişmiş. Neyse. Evet arkadaşlar şöyle bir toplanalım, bir poz verelim ya yan yana. Gel abi şöyle gel. Gel abi.
Fa- farz et ki eskisi gibi.
Herkes. Şöyle bir arabalarınızın önüne geçin, bir poz verin.
Artık ki bu aşk geçmedik.
Abi önceki hali ve sonraki hali. Arabalara bak abi. Önceki hali sonraki hali. Arabalar pert abi. Evet arkadaşlar. Ee, bizi izleyen, beğenen, yorum yapacak olan <laughs> herkese çok teşekkür ediyoruz. YouTube'da bu tarz içeriklerin devamı için lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi abi o Facebook'ta canlı yayınlarımızda hep bahsettiğimiz bal kaymak yollar burasıydı. Ama gördüğünüz gibi bal kaymak yollar bize yaramadı abi. Bize ölüm yolu lazım. Bize ölüm yolu lazım abi. Şu arabaların haline bak. Yemin ederim Tofaş'ta çıktık, adam Lada Samara ile geri döndü buraya yani. Bir tanesi şeyde yolda gelirken ikiye ayrıldı. Arkasını başka bir Tofaş'tan birleştirdik arkadaşlar. Yani başımıza çok kötü şeyler geldi. Bu videoyu çekerken bize ee, bu altyapıyı, bu zemine hazırlayan ILLYRIAN sunucusuna yeniden çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu sunucunun da yine Discord kanalını videonun altında paylaşacağız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çok uzattım. Yani on dakika video çektik, on beş dakika veda yapıyoruz burada. Arkadaşlar bir veda edelim yayına.
Görüşmek üzere herkese. Bir dahaki
Görüşürüz kardeş.
Abone olun.
videoda görüşürüz.
Like atın.
<laughs> Allah'ını seven
Yorum yapın.
Allah rızası.
yayını beğensin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Herkese ee, iyi seyirler diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.